Türkiye Cumhuriyeti henüz bir yaşını doldurmamıştı. Mustafa Kemal Atatürk'ün içinde olduğu araba İzmir sokaklarındaki insan seli arasında ilerlemeye çalışıyordu. Binlerce İzmirli büyük kurtarıcıyı alkışlıyor, çiçek yağmuruna tutuyorlardı. Atatürk, halkın yoğun sevgi gösterisi altında arabasından iner ve bir sinema salonundan içeri girer. Kendisine ayrılan bölüme oturduktan hemen sonra salondaki seyircilerin tümünün erkeklerden oluştuğunu fark etmekte gecikmez. Sinemanın sahibini yanına çağırıp sebebini sorduğunda aldığı yanıt şu olur. Efendim, kadın ve erkeklerin aynı salonda bulunmaları yasak. Kaşları çatılan Atatürk, kapıların derhal açılmasını ve kadınların da salona davet edilmesini ister. O gün bir sinema perdesinin karşısında kadın ve erkek ayırmaksızın bir milletin tüm fertlerinin kahkahaları ilk kez bir arada duyulur. Kadınların yaşamın her alanına katılımıyla güçlenen Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizi yarınlara taşıyan tüm güzel yüreklere sonsuz saygı, sevgi ve minnet duygusuyla.